Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Uzun zamandır görüşemedik. Ee, bir kısa balık avı yapmayı planlıyorum bugün. Kısmetimize ne çıkar, ne olur bilmiyorum. Ama bakalım. Ee, İstanbul'da av yapacağım. Ee, kendi teknemi İstanbul'a getirdim. Artık İstanbul'da av yapacağım onunla. Ee, bizde iki tekne vardı zaten. Babamın teknesi gene Tekirdağ'da. Onunla da o tarafta çıkacağım. Hem İstanbul'da çıkacağım hem Tekirdağ'da çıkacağım. Böyle bir karar aldım. İki taraftan da artık nasibimizi arayacağız. Ee, bugün kısa bir bakınacağım. Ne var ne yok. Rapala arkası yapacağım. Çapari ile çinekop istavrit bakacağım. Ee, çok hakim değilim bu taraflara. Ama zamanla alışacağım. İnşallah. Ee, alıştıkça da güzel videolar, güzel sonuçlar alacağız arkadaşlar. İnanıyorum. Bugün bir çıkalım. Deniz havası alalım. En azından etrafı da bir bakılmış oluruz. İnşallah bir şeyler de denk getiririz. Tadından da yenmez o zaman arkadaşlar. <laughs> O zaman yolumuza devam edelim. Yaklaşmak üzereyim zaten ben de. Şimdiden rast gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, marşımıza bastık. Limandan açıldık. Ee, artık İstanbul sularında av yapacağız. Hava müsaade ettiği sürece av yapmaya çalışacağım. Yani ee, benim teknem gibi tekneler için soğuk zamanlarda artık avların sonuna geldik. Sonuçta teknem kapalı değil. Evet, önü kapalı ama ısıtıcı, yani ısınabileceğim bir ortam yok. O yüzden soğuk havalarda av yapmam çok zor. Yani balık tutacağım diye de kendimi hasta etmeye değmez arkadaşlar. O yüzden hava güzel olduğu sürece zaman buldukça denemeler yapacağım. Ama asıl avlarımı Mart, Nisan aylarında başlamayı planlıyorum. Çapa ile istavrite bakarak, e, kaşıkla çinekopsara kanat yap tutarak yavaş yavaş artık İstanbul sularında da av yapmaya başlayacağım. Biraz geç kaldım e, buraya gelmek için. Yer ayarlamakta çok zorlandım. Yer ayarlamak, tekneye getirmek falan biraz zaman aldı. O yüzden lüfer avı çok yapamadım. Bir iki kere yaptım. Bugün de böyle bir havada çıktık. Biraz dalgalı. Çok dolaşacağımızı sanmıyorum. Çünkü bayağı sallıyor tekneyi. Evet arkadaşlar, hafta içleri genelde İstanbul'da av yapacağım. Dediğim gibi hafta sonları da Tekirdağ taraflarında av yapacağım. İnşallah güzel avlar, güzel videolar ümit ediyorum. Güzel sonuçlar çıkaracağımızı düşünüyorum. Ee, tekne yerimle ilgili, tekne ile ilgili video çekmeyi planlıyorum. Teknede e, takım yaparken video çek- çekebilirim. E, takım bilgileri verebilirim. Bu tarz videolarım olacak bu aydan sonra Mart'a, Nisan'a kadar. Yani av yapamadığım sürece. Av yaptığım sürece de balık videoları paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi ee, Sahte attım arkadaşlar. Maviye taş salalım. Palamuta aynı zamanda çinekop sarı kanata bakıyorum. Denk gelir mi gelmez mi emin değilim. Birkaç tur yapacağım. Sonrasında biraz e, belki çapariye bakacağım. Ne denk getiririz bilmiyorum ama inşallah bir şeyler denk gelir. Rastgeleye devam arkadaşlar. Rast gelsin. Arkadaşlar çinekop çaparisi indirdim. Bayağı derin burası. otuz sekiz kırk metre. En dipte istavrit geliyor. Bir tane çinekop demin çekerken kaçırdım. Bayağı derin ve e, çok sallıyor. Hava çok güzel aslında ama deniz çok sallıyor. Midem bulandı biraz. Gelen balık. Ee, biraz daha takılıp döneceğim arkadaşlar. Çünkü midem acayip bulandı. İlk istavritimizi aldık arkadaşlar. En azından boş dönmeyelim. İstavrit tutalım.
Çinekop mu aldım arkadaşlar acaba? İnşallah çinekoptur. Evet, çinekop arkadaşlar. Ama bu güzelliği ne yapıyoruz? Tabii ki salıyoruz. Çünkü küçük. Çok küçük. Büyüyüp de gelsin. En azından aşağıda çinekop var. Onu öğrendik. Evet arkadaşlar. Limana dönüş yaptım. Hava çok güzel ama deniz çok dalgalı olduğu için maalesef duramadım. Ee, aslında dalgalı havalarda balık zorlamayı seviyorum. Zorlarım da ama bugün çok midem bulandı. İnanın duramadım yani. Herhalde bir saat falan zor durdum. İstavrit geldi üç tane dört tane. Ee, çinekop geldi iki ya da üç tane ama çok küçüktü, yapraktı. Geri saldım. İstavritleri aldım. Burada kedilere vereceğim. Ee, Çok verimli olmasa da bir video çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü, çünkü bayağıdır da yok. Çok da kaybolmak istemiyorum. En azından bir şeyler çekmek istedim. Ee, İstanbul'a geldim. Teknemi İstanbul'a getirdim. Onun haberini vermek istedim. Ee, İnşallah bundan sonra da daha güzel e, avlarımız olur. Daha güzel videolar çekeriz. Hem İstanbul'da hem Tekirdağ tarafında. Ee, elimden geldiğince vakit buldukça balığa çıkıp güzel videolar çekmeyi planlıyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Elimden geldikçe sizlere balık videoları çekip takım bilgileri, bilgili videolar çekmeye çalışacağım yani kısacası. Ee, güzel şeyler olacağını inan- inanıyorum ben. Beni az çok tanıyanlar, az çok takip edip videolarımı izleyenler bilir. Ee, yardımcı olmayı seviyorum ve e, balık tutmayı, balığı zorlamayı, e, sonuna kadar gitmeyi seviyorum. Ee, İnşallah emeğimizin karşılığını alırız. Güzel videolar, güzel balık avları, e, güzel balık sonuçları alırız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, güzel video çekmeye çekmek isterdim açıkçası bugün. Ümit yani e, planım o yöndeydi ama nasip belki de bu kadar. Yapacak bir şey yok. Sizlere istavritleri de göstereyim. Çinekopları dediğim gibi attım arkadaşlar. İstavritler de böyle. Tam güzel istavrit, tam boy, sarı kuyruk. Şurada da bir tane misafirimiz var. Vallahi teknenin içine okumuş. Her yer tüy. Ee, Çinekop ve istavritleri de Decathlon, Decathlon'dan şöyle çinekop çaparisi aldım. Onu tuttum. Denedim. Hepsine geliyordur büyük ihtimal. Ama siz gene de deneyin arkadaşlar. Kendiniz yapabiliyorsanız hatta ince bedene, ince takım daha güzel sonuç alır. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda daha güzel balıklarla inşallah karşınıza geleceğim diyeceğim. Ama e, balığa çıkar mıyım? Balık olur mu bilmiyorum açıkçası. Takım bilgileri vermeye çalışacağım. E, en azından Mart, Nisan'a kadar bu şekilde videolar çekeceğim. E, İstanbul e, Boğazı'nda gidip balık tutan arkadaşlarım videolarını çekmeyi planlıyorum. Yani bu şekil e, bir şeyler çekip en azından çok uzaklaşmak istemiyorum buradan.
Mart'a Nisan'a kadar. Nisan da olmasa Mart'a Nisan'a kadar evet. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar artık. Bakalım inşallah. Balık da olur. Balık tutarız. Kısmet. Hayırlısı bakalım. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.